Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul'da hakkına sahip çık mitingiyle halka seslendi. İktidara geldiklerinde 500 trilyon lira para basacağını anlatan BTP Genel Başkanı Haydar Baş, asgari ücretin 5000 lira olacağını söyledi.
Asrın lideri, özgür milli ekonomi modelinin mimarı, bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı,
Bağımsız Türkiye Partisi, Hakkına Sahip Çık mitinglerinin ilk startını İstanbul'da başlattı. İlk adresi ise Bakırköy Özgürlük Meydanı oldu.
Gelin hakkımıza sahip çıkalım.
BTP Genel Başkanı Haydar Baş, düzenlediği mitingde madenler karşılığında 500 trilyonu piyasaya nasıl süreceğini anlattı.
Sana verecek, işçine vereceksin. Var mısınız buna? Var mısınız? Türkiye maden kaynağı. Taşı toprağı altın. 500 trilyon Türk liralık tespit davası açacağım. Bu tespit davasını kefalet olarak gösterip hazineye bırakacağım. Dava dosyası orada olacak. 500 trilyon para basma hakkını elde edeceğim.
Baş
milli ekonomi modelinin mimarı, bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı, asrın lideri, özgürlüğün lideri, bu toprakların çocuğu, Anadolu'nun evladı, arkasına Türk milletini alan büyük insan Profesör Doktor Haydar Baş Bey'e hoş geldiniz diyorum efendim.
Zengin bir ülkeye karar kılalım. Gelin hakkımıza sahip çıkalım.
Ben sizi açlıktan kurtaracağım. İşsizlikten kurtaracağım. Yeniden bağımsız bir Türkiye, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sini inşa edeceğiz. Var mısınız? Bizi her yerde gizlediler. Bizi yok etmeye çalıştılar. Ama şunu bilin ki bunların artık alacak nefesi kalmamıştır. İnşallah bundan sonra elinizin tersiyle 7 Haziran'da bunların gerek iktidarını gerekse muhalefetini sandığa gömeceksiniz. Var mısınız buna? Hocam 5000 Türk lirasını sen tamam vereceksin de biz iş adamıyız. Ben tüccarım ama o kadar para kazanamıyorum. Bunu ben de verecek miyim? Hayır, sen vermeyeceksin. Bugün ne veriyorsun işçine? 1500 lira. 3500 Türk lirasını devlet baba sana verecek, işçine vereceksin. Var mısınız buna? Var mısınız? Demek istediğimi anladınız mı? Sakın patronlar korkmasın. Biz mal düşmanı değiliz. Biz mal düşmanı değiliz. Biz malın haram şekilde kullanılmasına karşıyız. Çalınmasına karşıyız. Ve de milleti açlığa, susuzluğa mahkum etmeye karşıyız. Anladık bunu değil mi arkadaşlar? Ne dedim? 5000 Türk lirası kim tarafından verilecek?
Devlet tarafından verilecek. Kime verilecek? Tüccarın işçisine verilecek. Kaç lira veriyor? 2000 lira. 3000 lirasını devlet verecek. Anlaştık mı sevgili kardeşlerim? Bazıları da diyor ki efendim biz de sizin gibi 1500 lira vereceğiz. 1800 lira, senin gibi 5000 lira veremiyoruz ama 1800 lira vereceğiz. Evet, 1200, 1500 lira vereceğiz. 1400 lira vereceğiz. Bunlar veremez mi? Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu hiç veremez. Sevgili arkadaşlar bakınız. Niye yapamazlar? Şimdi onu anlatıyorum. Bir, dış ticaret açığı bugün Türkiye'de 82 milyar. İki, bütçe açığı 22 milyar. Artı cari açık 42 milyar. Ve sevgili arkadaşlar, bu kadar açığı olan bir bütçede sen kalkıp bunları vereceksin. Çok güzel, senin büyük bir evliya olduğuna <laughs> inanmamız lazım. Yani keramet göstermen gerekir. Ama sende de bu hal yok. Bunu veremezler. Ne Cumhuriyet Halk Partisi verebilir, ne Milliyetçi Hareket Partisi verebilir, ne de diğer partiler HDP verebilir. Asla veremezler. Ancak onlar ben 5000 lira dedim, yarışa çıktılar. Ama hiçbir zaman kedi aslan olamaz. İllerimizdeki maden isimleri. Yahu Türkiye maden kaynağı. Taşı toprağı altın. 500 trilyon Türk liralık tespit davası açacağım. Bu tespit davasını kefalet olarak gösterip hazineye bırakacağım. Dava dosyası orada olacak. 500 trilyon para basma hakkını elde edeceğim. Ben varım, siz var mısınız?